Merhaba, bugünkü analizimizde AVOD, Kurutulmuş Gıda ve Tarım Ürünleri şirketini mercek altına alıyoruz. Şirketin son finansal verileri ışığında kapsamlı bir sağlık kontrolü yaparak genel durumunu değerlendireceğiz.
Başlamadan önce her zamanki gibi önemli bir yasal uyarıyı yapmak zorundayım. Bu çalışmada paylaşılan bilgi ve yorumlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Paylaştığımız verilerde eksiklikler veya hatalar olabilir. Unutmayın, burada yer alan bilgilere dayanarak yapacağınız alım-satım kararları tamamen sizin sorumluluğunuzdadır ve olası zararlardan biz sorumlu tutulamayız.
Şimdi gelelim bugünün ana sorusuna. AVOD son dönemdeki verileriyle finansal yapısını toparlama yolunda somut adımlar atabildi mi? Bütün verileri masaya yatıracağız ve bu detaylı incelemenin sonunda şirketin genel durumunu özetleyen 10 üzerinden bir not vereceğiz.
Analizimizin yol haritası da ekranda gördüğünüz gibi olacak. Önce şirketin ana faaliyetlerini yani operasyonel performansını inceleyeceğiz. Ardından bilançosuna ve borçluluk durumuna bakacağız. Piyasa çarpanları ve hisse performansını değerlendirdikten sonra genel bir puanlama yapıp sonuç ve beklentilerimizle analizimizi tamamlayacağız. Bu arada kanalımıza abone değilseniz kendinize bir iyilik yapın ve hemen abone ol butonuna tıklayın. Bunu çoktan hak ettiniz. İlerleyen günlerde bu hissenin grafiğindeki al-sat sinyallerini de ayrıca analiz edeceğiz.
İlk durağımız operasyonel performans. Burası bir şirketin adeta yaşam belirtilerini gösteren yer. Yani kalbin ne kadar sağlıklı atıyor, ana faaliyetlerinden kar üretebiliyor mu? İşte bu bölümde bunu göreceğiz. Yıllık bazda gelir tablosuna baktığımızda karşımıza ilginç bir zıtlık çıkıyor. Gördüğünüz gibi satışlar geçen yılın aynı dönemine kıyasla %2'lik bir düşüş yaşamış. Fakat işin ilginç tarafı esas faaliyet karı eksi 72 milyon liradan artı 60 milyon liraya çıkarak zarardan kâra geçmiş. Daha da önemlisi FAVÖK yani faiz, amortisman ve vergi öncesi karı %48 gibi çok güçlü bir artış göstermiş. Net zarara baktığımızda ise zarar devam etse de geçen yılki 332 milyon liradan 168 milyon liraya gerilemiş durumda.
Peki bu rakamlar bize ne anlatıyor? Şöyle yorumlayalım. Satışlardaki düşüş ciroda bir zayıflama olduğu için elbette olumsuz bir sinyal. Ancak esas faaliyet karının pozitife dönmesi şirketin maliyetlerini daha iyi kontrol ettiğini ve operasyonel olarak daha verimli çalıştığını gösteriyor ki bu çok olumlu bir gelişme. FAVÖK'teki %48'lik sıçrama ise şirketin ana işinden nakit yaratma gücünün ne kadar arttığını gösteren en güçlü pozitif sinyal. Net zararın azalması ise henüz kâra geçilemese de doğru yolda olduğunu gösteren nötr olumlu bir işaret diyebiliriz.
Operasyonel performansta altını en kalın çizgiyle çizmemiz gereken veri işte bu. %48'lik FAVÖK büyümesi. Bu rakam satışlar düşerken bile şirketin karlılığını ne kadar ciddi bir şekilde artırabildiğini gösteriyor ve şirketin toparlanma hikayesinin en somut kanıtını oluşturuyor.
Şimdi de şirketin iskelet sistemine yani bilançosuna ve borçlarına bir göz atalım.
Bir şirketin ayakta ne kadar sağlam durabildiği, fırtınalara karşı ne kadar dayanıklı olduğu işte bu bölümde ortaya çıkar. Bir önceki çeyreğe göre bilanço kalemlerine baktığımızda çok büyük oynamalar olmadığını görüyoruz. Varlıklar %1 artmış, finansal borçlar neredeyse aynı kalmış, net borçta da %1'lik ufak bir düşüş var. Ama burada dikkatimizi çekmesi gereken bir nokta var. Öz kaynakların %2 oranında gerilemesi. Bu durum şirketin yazdığı dönem zararından kaynaklanıyor ve öz varlıkların bir miktar eridiğini işaret ediyor. Bu yüzden yakından izlenmeli. Peki bu borç rakamları şirketin kritik bir seviyede olduğunu mu gösteriyor? Bu sorunun cevabını bize en iyi verecek oranlardan biri net borç bölü öz sermaye oranıdır. Gelin hep birlikte bakalım. Oran 0.74 olarak karşımıza çıkıyor. Bunun anlamı şu, şirketin net borcu öz kaynaklarının %74'üne denk geliyor. Genel kabul olarak birin altındaki bir oran genellikle yönetilebilir bir borç seviyesi olarak görülür. Dolayısıyla şu an için alarm zilleri çalmıyor. Ancak bu oranın artış eğilimine girip girmediği gelecek bilançolarda mutlaka kontrol edilmeli.
Geldik piyasanın şirkete biçtiği değere, yani çarpan analizine. Bu analiz, yatırımcıların şirketin finansal performansına kıyasla hissesi için ne kadar ödemeye istekli olduğunu bize gösterir.
Tabloya baktığımızda ilk olarak fiyat bölü kazanç oranının hesaplanamadığını görüyoruz. Nedeni basit, şirket henüz net kâra geçemedi. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı ise 0.97. Bu oranın birin altında olması hisse fiyatının şirketin sahip olduğu öz kaynaklardan bile daha düşük olduğunu gösterir. Yani potansiyel bir ucuzluğa işaret edebilir. Ancak asıl dikkat çekici ve olumsuz olan çarpan net borç bölü FAVÖK. 8.37 gibi yüksek bir rakam bu. Anlamı şu, şirket yarattığı tüm operasyonel karı sadece borç ödemeye ayırsa borçlarını kapatması 8 yıldan fazla sürer. Bu da şirketin finansal esnekliğini kısıtlayan ciddi bir risk faktörü.
Temel analizi bir anlığına kenara bırakalım ve hissenin piyasadaki son dönem performansına, yani yatırımcıların hisseye olan ilgisine ve teknik göstergelere bakalım.
Grafikte de net bir şekilde görüldüğü gibi hisse son zamanlarda güçlü bir pozitif ivme yakalamış. Özellikle son bir ayda yatırımcısına sağladığı %19'a yakın getiri piyasa ilgisinin arttığının en net göstergesi.
Teknik göstergelere baktığımızda ise 14 günlük göreceli güç endeksi yani RSI 64.28 seviyesinde. Teknik analizde genellikle 70 seviyesinin üzeri aşırı alım bölgesi olarak kabul edilir. Bu değer bize şunu söylüyor: hisse üzerinde alım iştahı güçlü, bir momentum var ancak henüz tehlikeli derecede ısınmış değil, yükseliş için hala bir miktar pay olabilir.
Evet, şimdi tüm bu analizleri bir araya getirmeye, parçaları birleştirip büyük resmi görme ve şirketin finansal teşhisini koyma zamanı.
İşte AVOD'un finansal sağlık karnesi. Olumlu tarafa operasyonel karlılıktaki güçlü toparlanmayı ve %48'lik FAVÖK artışını en üste yazıyoruz. Olumsuz tarafta ise düşen satışlar, devam eden net zarar, yüksek borçluluk ve %92,7 gibi çok yüksek bir fiili dolaşım oranı var. Bu yüksek dolaşım oranı hisselerin çok büyük bir kısmının halka açık olması ve sürekli alınıp satılması anlamına gelir. Bu da hisse fiyatında yüksek oynaklığa, yani sert iniş çıkışlara neden olabilir.
Peki, tüm bu artıları ve eksileri terazinin kefelerine koyduğumuzda AVOD'un genel finansal sağlık notu sizce kaç olmalı?
Yaptığımız tüm değerlendirmeler sonucunda AVOD'a 10 üzerinden 5.5 puan veriyoruz. Bu puan ne anlama geliyor? Şirket bir dönüm noktasında. Operasyonel taraftaki güçlü iyileşme sinyalleri umut verici, ancak yüksek borçluluk ve cirodaki zayıflık gibi önemli riskler bu umudu dengeliyor. Yani şirket ya bu toparlanmayı sürdürecek ya da borç yükünün altında zorlanmaya devam edecek.
Sonuç olarak AVOD belirgin bir toparlanma sürecinde fakat riskler de bir o kadar ortada. Kısa vadede hisse momentumu pozitif görünüyor ama yüksek borçluluk nedeniyle herhangi bir olumsuz haberde sert düşüşler yaşanabilir. Bu yüzden sadece risk iştahı yüksek yatırımcılar için portföylerinde çok küçük bir ağırlıkla düşünülebilir. Uzun vadede ise şirketin kaderini iki şey belirleyecek: satışlarını arttırıp sürdürülebilir bir net kâra geçmesi ve borçluluğunu azaltması. Yatırımcıların en yakından takip etmesi gereken göstergeler kesinlikle bunlar olacaktır.
Bu ve benzeri hisse analizlerindeki veri yoğunluğu bazen kafa karıştırıcı olabilir. Eğer daha odaklanmış, filtrelenmiş analizler arıyorsanız o zaman kanalımızın katıl butonuna bir göz atmanızı öneririm. Üyelere özel video kademelerimize katılarak en beğendiğimiz ve potansiyel gördüğümüz şirketlerin daha derinlemesine analizlerini içeren haftalık çalışmalarımıza ulaşabilirsiniz. Bu detaylı incelemeyi izlediğiniz için teşekkür ederim.